Daha iyi bir Türkiye mümkün. Başarabiliriz. Bilen evlatlarımıza soracağız. Bilenlerin dediklerini yapacağız. Hesap verebilen siyaset, hesabı verebileceği mekanizmalar içerisinde bir herkesin sığınabileceği bir adalet mekanizması kuracağız. Bunları yapabilirsek devlet olacağız. Çünkü bizim yükümüz sadece siyaset yükü değil ki. Artık bu konuştuğumuz hiçbir mesele bir parti yükü değil. Memleket yükü.
Tamam, evet.
Memleket büyük bir darboğazın içine gidiyor ve yönetilemezse şimdi doğru planlarla, doğru insanlarla buluşturulamazsa, siyaset kurumu problem çözme kapasitesiyle buluşamazsa efendim önümüzde bizim evlatlarımızın bulabileceği şartlar bizim bulduklarımızdan çok daha kötü ve ağır olacak. O yüzden şimdi müdahale edecek ve buna böyle bir parti lakırdısı, böyle seçim ve belediye kazanma hevesi falan bunların çok üstünde bir memleket ciddiyeti lazımdır. Ona yetebilecek evladı vardır. Sadece siyaset aşındırdı. Uzun iktidarın çok hasar verici bir tarafı var Fatih Bey. Herkesi bir şekilde bu kadar uzun iktidar mıknatıslamış oluyor. Yerine ikame edilecek bir alternatif de çıkmayınca insanlar kenara çekiliyorlar. Bilenler çekiliyorlar. Allah'a hamdolsun ki bizim şimdi her mevzide konuşan insanlarımız var.